Ağrının olduğu her yerde bu ürün yine ağrıyı kesme noktasında etki veriyor mu?
Çok etkili. Evet efendim. Zaten bu özelliğinden dolayı Nobel ödülünü kazanmıştır. Şimdi en önemli etkilerinden bir tanesi de biz daha önce ürünümüze anlık değil kalıcı bir rahatlamayı sağlamasını ön plana almıştık. Şu anda özel bir adaçayı yağı eklendi ve ürünümüz çok etkili hale geldi. Migrenlerde, özellikle sinüzitte ve gerginlik ağrıları dediğimiz baş ağrılarında ve bel boyun tutulmalarında, özellikle boynunu çeviremez hale geliriz. Şoför hastalığı da denir buna, aldığımız ters rüzgarlarla. Laktik asit birikir kaslarda.
Yani sebebi laktik asit birikmesi.
Laktik asitin birikmesidir. Bu laktik asitin oradan uzaklaştırılması gerekir. Nasıl sağlanır bu? Laktik asitin oradan tahliyesi gerekiyor kaslardan. İşte bu anlamda bizim ürünümüz o bölgeye uygulandığında ozon direkt cilt altına inerek kaslarda bulunan laktik asiti yakarak dışarıya atmaktadır. Sürdüğünüzde cildinizde anında kaybolmaktadır. Şöyle ben uygulamasını göstereyim. Elimize sürüyoruz örneğin. Hiçbir kalıntı kalmıyor, görüyorsunuz. Ama derhal krem çalışmaya başlıyor. Çünkü yapısı, nanoteknolojik yapısı negatif iyonlardan meydana gelmektedir. Cildimiz pozitif iyonlarla yüklüdür. Ve cilt altında bulunan <clears throat> tüm enflamasyonlar pozitif iyonlardan oluşur. Cilt altına derhal giderek kendi içeriğindeki faydalı bütün ekstraktları o bölgeye zerk eder ve ozonun oradaki laktik asiti yıkmasını sağlar. Daha sonra pozitif olduğu için diğer iyonlar ve laktik asitin kendisi onları cilt üzerine atar, terleterek dışarı çıkartır. Ağrının olduğu bölgede yanmayı hissedeceksiniz. O bölgede kremin size olan faydasını zaten sürdüğünüz andan itibaren bir ferahlama ve hafif bir yanmayla hissedeceksiniz. Kısa bir süre sonra ise yanma ile birlikte ağrının da adeta uçup gittiğini, çünkü gerçekten öyle yapmaktadır. Ağrıyı neden olan semptomları, oradaki biriken laktik asiti ve yine bakteriyolojik ve virütik faaliyetleri alıp havaya yok edip salmaktadır. O kadar etkilidir. Yani sürdüğünüz anda ve hiçbir yağlanma etkisi bulamayacaksınız. Hiçbir şey bulamayacaksınız. Yani şöyle beyaz üzerinde test ederek göstereyim. Hiçbir şekilde kremden bir yağ geriye kalmayacaktır.
Eser kalmayacak.
Ve bu işlem saniyeler içerisinde olmaktadır. Yani dakikalar, saatler değil. Benim tavsiyem şudur. Bel boyun bölgelerinde ve özellikle mafsallarda ve eklem bölgelerinde uygulandığında Masaj yaparken fındık büyüklüğünde yeterli olacaktır. Fındık büyüklüğünde kremi alıp yavaş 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 masaj yaparak sürünüz ve krem kaybolacaktır. Ondan sonra kendinizi korumaya alınız. Çünkü sizi tedavi etmeye başlayacaktır, rahatlatmaya başlayacaktır. Bu arada soğuk almamaya çalışınız ve mümkünse üzerinize bir pike alıp istirahate çekiliniz. Daha sonra günlük işlerinizi yapabilir hale geleceksiniz. Ne kadar zaman sonra? 5 dakika sonra. 5 dakika. 5 dakika sonra ağrılarınızdan eser kalmayacak. Rahatlayacaksınız ve artık ağrılar sizin günlük hayatınızı çekilmez hale getiremeyecektir. Bizim ozonlu masaj kremimizin en büyük özelliklerinden birisi çok kısa bir süreçte bunu sağlamasıdır. Şimdi gerginlik baş ağrıları ve migrenden saçınızın, başınızın saçlı bölgesine de çok rahat sürebilirsiniz. Hiçbir zararı yoktur. Sürdüğünüz anda cildinizde göreceksiniz zaten. Bir kızarıklık yok. Ama ağrı varsa orada bir faaliyet başlayacaktır. Bunu kremin çalıştığını orada kendi kendine bir masaj yaptığını hissedeceksiniz.